Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yine bir geciken ödemeler çalışması. Bu sefer hem tutar olarak bundan büyük olanlar hem de on günden fazla gecikenler gibi iki koşullu olan bir çalışma. Veri alanımı seçiyorum. Koşullu biçimlendirmeye gideceğim ve koşullarımı yazacağım. Tabii çok sayıda koşul yazmak için neydi şartımız? V'yi and'i kullanmak. Eşittir V diyerek parantez açarak başlıyorum. Diyorum ki başlayalım. Ee, tutar burada C sütun diyor. F dört ile sadece sütun taraflı yapıyorum. Büyükse J birden. Bu birinci koşulumuz. Ayrıca da e, tarih, bunun bugün ödenmesi gerekiyordu. Ödeme tarihi, ödendiği tarih bir anlamda büyüktür burası. E, yine F dört artı bu ekleyerek ondan da büyükse şeklinde bir çalışma yapmış oldum. Böyle ise e, kırmızı olsun. İki koşulu sağlayan. Mesela bakalım on dördü on dördü bunun da e, işte yirmi ikisinde e, yirmi dört beşi diyelim ödendiğini düşünürsek on dört birde e, ha tutar düşük pardon. Tutarını da büyük yapalım. Evet, bu şekilde.